Adına ilk söz talebi İYİ Parti grubu adına Sayın Aydın Adnan Sezgin'in. Buyurun Sayın Sezgin.
Başkanım, ben namaz kılmaya geçiyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Karadağ ile gerçekleştirmiş olduğumuz ve iki bin on yılında yürürlüğe girmiş olan Serbest Ticaret Anlaşması'nda yapılan değişikliklerin onaylanmasını düzenleyen bu kanun teklifini destekliyoruz. Karadağ nüfusunun yüzde on yedisini oluşturan akraba topluluklarının varlığı ve çeşitli tarihlerde Karadağ'dan ülkemize göç eden vatandaşlarımızın iki ülke arasındaki dayanışmayı arttıran unsurlardır. Bu ülkede yatırımlarımız bulunmaktadır. Yatırımlarımızın ve ticaretimizin hızla artmasını ve gelişmesini ümit ediyoruz. Ülkemiz Karadağ'ın Avrupa ve Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşme çabalarına tam destek vermektedir. Muhtemelen Karadağ, Türkiye'den önce Avrupa Birliği'ne tam üye olacaktır. Karadağ'ın üye olması halinde Türkiye ile ticareti Türkiye-A B ortaklık ilişkisi çerçevesinde sürdürülecektir. Bu dost ülkeyle serbest ticaret anlaşmasının güncellenmesi bu açıdan da önemlidir. Bölgenin kilit ülkelerinden olan ve tarihi, kültürel bağlarımızın çok sıkı olduğu Bosna Hersek'te son günlerde vahim gelişmeler yaşanmaktadır. Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi'nin Sırp üyesi ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın yakın zamanda ağırladığı dostu Dodik Başkanlığı'nda toplanan Sırp Entitesi Meclisi kabul edilemez kararlar almıştır. Sırp Cumhuriyeti hükümetine Bosna Hersek Silahlı Kuvvetleri, Vergi İdaresi ve Adli Sistem Kurumu gibi ortak kurumlardan altı ay içerisinde çekilmesi için yetki verilmesi teklifi Sırp Meclisi'nde, Bölge Meclisi'nde kabul edilmiştir. Bosna Hersek'te Rusya'nın da teşvikiyle yaşanan bu gelişmeler karşısında iktidar nasıl bir tutum takınacaktır? Bu hassas dengeleri mevcut iktidar uluslararası ilişkilere yanlış bakışı ve sürekli savrulmalarıyla nasıl yönetecektir?
Balkanlar gerçekten çok kritik bir dönemden geçmektedir. Türkiye'nin bu coğrafyada istikrar sağlayıcı bir rol oynama potansiyeli vardır. Bu kendi istikrarı bakımından da önemlidir. Ancak iktidarın bugün itibariyle böyle bir beceriyi ortaya koyması zor gözükmektedir. Umarım yanılan biz oluruz. Değerli arkadaşlar, gerçekleştirilen son Batı Balkanlar Zirvesi'nde Avrupa Birliği'nin Balkan ülkeleriyle ilişkileri her düzeyde hızlandırmak istediği vurgulanmıştır. Merkel de gider ayak Batı Balkan ülkelerinin A B'ye gireceğini tekrar etmiştir. Oysa bizim A B ile ilişkilerimiz her zamankinden daha donuk bir noktadadır. Geçtiğimiz haftalarda yayınlanan A B raporunda geçen yıldan çok daha ağır eleştiriler yer almaktadır. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye karşı birçok hata yaptığını biliyoruz. Ama mevcut iktidarın da taahhütleri yerine getirmediği, özellikle hukuk, insan hakları, demokrasi alanında çok geriye gittiğimizde malum. Türkiye'nin A B üyeliği yönünde bir hedefi kaldıysa, o rotada yapılması gerekenleri süratle yerine getirmesi gerekmektedir. Aksi takdirde alver ilişkisine dayanan sadece göç, vize muafiyeti ve gümrük birliğinin yenilenmesi gibi işbirliklerinin bizi Avrupa Birliği'ne yakınlaştırmaktan ziyade müzakere eden ülke statümüzü aşındıracağı açıktır. Ancak gümrük birliği konusuna da dikkatli yaklaşmamız gerekiyor. Gümrük birliği Türkiye-A B ilişkileri açısından vazgeçilmez ve yeri kolay doldurulamaz bir ilişkidir. Türkiye-A B ilişkilerin onarılması ve yeniden dinamik bir gündem oluşturulması için Gümrük Birliği'nin güncellenmesi son derece önemlidir. Bu, ülkemizin ekonomisine yeniden güç verecek, ulusal çıkarlarımıza katkı sağlayacak bir gelişme olacaktır. Ancak bunun için de mevcut siyasi engellerin aşılması ve asgari bir güven ortamının oluşturulabilmesi gerekmektedir. Türkiye ve A B arasında iki bin on beş yılında varılan uzlaşıya rağmen Gümrük Birliği'nin güncellenmesi için müzakereler henüz başlatılamamıştır. Bu müzakerelerin başlaması ve tamamlanması bir anlaşma ortaya çıkması durumunda anlaşmanın bütün üye ülkelerin parlamentolarında ve Avrupa Birliği parlamentosunda onaylanması gerekecektir. Sırf bu süreç fevkalade zorluklarla doludur.
A B'nin iki bin on beş yılında ilan edilen ticaret ve yatırım politikası için yeni vizyonu başlıklı strateji belgesinde A B'nin akdedeceği ticari anlaşmalarda insan hakları ve değerlerin ön planda tutulacağı kayda geçirilmiştir. A B'nin kurucu üyesi olduğumuz Avrupa Konseyi ile ilişkileri gittikçe gerginleşen Türkiye ile ekonomik içerikli olsa da bir anlaşmayı nihayetlendirmesi fevkalade güçtür. Temel hak ve özgürlükler, hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı gibi konularda ülkemizin bulunduğu noktada Gümrük Birliği'ni güncelleyecek olan anlaşmanın ülke parlamentolarında ve A B parlamentosunda onaylanması ve yürürlüğe girmesi bugünkü koşullarda mümkün değildir. Türkiye'nin Avrupa Birliği olan ilişkilerinin bir an önce canlandırılması gerekmektedir. Bunun yolu ve yöntemi bellidir. Siyasi kriterler alanındaki eksiklikler giderildikten sonra Türkiye'nin üyelik müzakerelerinde üstesinden gelemeyeceği bir şey yoktur. Bunu da ancak önümüzdeki seçimlerden sonra Türkiye'yi iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme taşıyacak yeni iktidar gerçekleştirecektir. Müzakere süreci askıya alınmıştır, evet, ancak bu siyasi bir karardır. Müzakere çerçeve belgesinin beşinci maddesi aday ülkelerle müzakerelerin nasıl yürütüleceğine dair yöntemi ortaya koymaktadır. Türkiye ile yapılan müzakerelerde bu yöntem izlenmemiştir. Bakanlar Konseyi'nde Türkiye'nin temel hak ve özgürlüklerde geriye gidişi ve otoriterleşme nedeniyle, otoriterleşme nedeniyle A B kurumlarından giderek uzaklaşılması gerekçe gösterilerek siyasi bir karar alınmıştır. Dolayısıyla Türkiye'nin demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü gibi alanlarda gerekli adımları atması durumunda ilişkilerin normale dönmesi ve müzakerelerin yeniden başlaması mümkün olabilecektir. Yeter ki biz kendimizi zihnen farklı alanlarda konumlandırmayalım. İç siyasette ve uluslararası ilişkilerde oradan buraya savrulmayalım. Avrupa Birliği Türkiye'nin iki yüz yıllık demokratikleşme ve modernleşme serüveninin önemli bir halkasıdır.
Bugün farklı konuşuyor olsa da geçtiğimiz Kasım ayında Sayın Cumhurbaşkanı kendimizi Avrupa'da görüyor, geleceğimizi Avrupa ile birlikte tasavvur ediyoruz ifadelerini kullanmıştır. Bu hedef Avrupa Birliği ile kurumsal ilişkilerimizin tesis edildiği bin dokuz yüz altmış üç Ortaklık Anlaşması'ndan bu yana somut bir şekilde ortadadır. A B üyelik hedefi sadece ekonomi ve ticareti değil, A B'nin bütün norm ve standartlarını kapsamaktadır. Dolayısıyla ne yapmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Üyelik için karşılanması gereken Kopenhag siyasi kriterlerine göre demokrasiyi, hukukun üstünlüğünü, insan haklarını ve temel özgürlüklerin korunmasını, işleyen bir piyasa ekonomisinin varlığını ve birlik içinde piyasa güçleri ve rekabetçi baskı ile baş edebilme kapasitesini garanti eden kurumların istikrarını sağlamış olması gerekmektedir ülkemizin. Türkiye'nin
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
teşekkür ederim. Türkiye'nin bütün bunları gerçekleştirme gücü, potansiyeli, kabiliyeti vardır. Bunlara bir an önce öncelik verip Türkiye'ye, Türkiye yeniden Avrupa Birliği üyelik sürecine, daha da önemlisi demokratikleşme rotasına dönmelidir. Türkiye üyelik müzakereleri yürüten ülke statüsünü kolay elde etmemiştir ve asla terk etmemelidir. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter demokrasi bu hedefi de yakınlaştıracaktır. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.